Arkadaşlar bugün LeBron James olacağız. Bakın şaka yapmıyorum, gerçekten LeBron James olmaya çalışacağız yani. Ya LeBron James olacağız ya da Kobe Bryant falan bir şeyler olacağız yani. Ya da şey olacağız. Açınsın. Üçlük geliyor.
Anne ben basket oynamaya çıkıyorum. Iverson. Üçlük geliyor.
Evet ya da Aykut Elmas olacağız, bilmiyorum artık. <laughs> Bu üçünden birini olmaya çalışacağız. Şimdi bu oyunda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle yerden güç topluyoruz ve böyle sektirdiğimizde de her topu tıkladığımızda sektiriyoruz. Bunlarla da güç kasıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi gücümüz bayağı yükselmeye başladı ve seksen güç oldu. Şimdi buraya geliyoruz potalara ve burada bir zıplıyoruz. Bu kadar mıydı la? Ben de ta yukarıya zıplarım sanıyordum. Ya tekrardan bir zıplıyorum bakalım yine mi? Ya yine aynısı kanka ya. Bu kadar vallahi çok az veriyor. Çok az zıplayabiliyorum ya, neden böyle oluyor? Neyse bunu bir şekilde yükselteceğiz arkadaşlar işte. Nasıl yükselteceğiz vallahi ben de bilmiyorum. O zaman şöyle yapalım. Hazır winimiz de var arkadaşlar. Burada mesela petlerimiz var ve bu petler kaç lan bu? Bu yüz yirmi beş win açılıyormuş arkadaşlar. Tam yüz yirmi beş win biriktiririz. Burada da upgrade'lerimiz varmış. Upgrade'lerimiz mesela şu anda yetmiş upgrade edip güç bir yapabiliyoruz. Gayet güzel. Burada da sandık varmış. Oo sandıktan ne kadar çok güç geldi lan, bunlar ne? Bir sürü güç geldi. Ve oyunda da bir sürü bölüm var zaten. Bunlar için güçler bayağı lazım. Şimdi bakalım zıplayalım. Oo, ta laciverte kadar zıplayabildik güçler sayesinde. Güçler çok iyiymiş oğlum. Valla bunu öğrenmemiz efsane oldu ya. Bayağı fazla win biriktirdik. Şimdi artık gidip hem pet açabiliriz hem de artık upgrade yapabiliriz. Bu, bu bizim için bayağı iyi oldu arkadaşlar. Şimdi şuradan gelelim bakalım. İlk petimizi açıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Oyundaki ilk petimi açıyorum ve köpek geldi sırada. Ya oğlum bir kere de ilk petim böyle legendary falan bir şeyler gelsin ya. En kötüsü geldi. Bakalım bu bize ne kadar güç veriyormuş arkadaşlar. Evet tamam, fena değil. Tamam en iyilerini takalım. Upgrade'e paramız yetiyor mu? Ya yetmiyor, yetmiş para lazım. Bu oyunda kodlar da var. Ben hemen kodları gireyim en iyisi. Oo arkadaşlar pet açıyoruz. Bakalım ne geliyor. Uuu, nadir pet geldi. Golden Space Pet. Çok güzel. Bir tane daha kod girdik. Bu güç verdi. Galiba bu da arkadaşlar yumurta açıyor. Aynaya bakalım, güzel bir şey geliyor. Bir tane daha nadir gelsin kanka. Ya bu sefer sıradan geldi ama alt. Bunlar güçlüdür herhalde. Vallahi bilmiyorum. Bakalım bir tane daha pet geliyor. <laughs> Evet bir tane daha. Oğlum ne kadar bir şey diyeceğim. Bu baya güzel bir şeye benziyor. Uuu efsanevi mi? Mutlu bot efsanevi peti geldi. Yok artık. Arkadaşlar bu da son kodum ama ben zaten ya ne kadar çok pet kazandım. Bir şey diyeceğim, daha hiç oyun oynamadan. iki nokta üç güç mü? bir nokta doksan iki, bir buçuk mu? Bunlar ne abi? İnanılmaz petler geldi arkadaşlar. Şaka yapmıyorum. Bayağı iyi bu petler. En iyilerini taktım değil mi? Şu takılı yani şunlar. Tamam çok güzel be. Tamam şimdi parayla pet açmamıza <laughs> gerek kalmadı çünkü en iyi petlerimizi çıkarttık. Paramızı da şunlardan satın alalım arkadaşlar. Tamam şimdi bakalım nereye kadar zıplayabileceğiz. En son yetmiş beş saplamaya kadar, yani laciverte kadar saplayabiliyorduk. Bakalım bir dakika. Şu yukarıdaki döngü ne acaba arkadaşlar? Sektirdikçe döngümüz yükseliyor. Baksanıza. Sektiriyorum sektiriyorum döngü yükseliyor. Bu döngünün anlamı ne acaba? Bir tane daha yükseltelim bakalım. Yine yükseldi. Allah Allah bilmiyorum. Neyse ben bir zıplayayım beni. Ne oldu? Oha! Abi nereye kadar zıpladım, şaka mı bu? Abi bir şey diyeceğim arkadaşlar, ben bu oyunu bitireceğim ya. Sağ tarafa bakın. Ulan ilk bölümü bu kadar hızlı geçersek biz bu oyunu direkt bitiririz ya. Çok fazla para birikti, hemen upgrade yapalım. Ben upgrade yaparken siz de o sırada videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. iki yüz bin abone olmamıza çok az kaldı. O yüzden abone olmayı sakın unutmayın. Şimdi abi şimdi en sevdiğim kısma geldik işte, yirmi dört bin mi? Abi biraz abartmışsınız ama ya. Gerçi abartsınlar abi, ne olacak ki zaten en iyi peti Olduğu için hiç sıkıntı değil bence. Bir yerdekiler de güç veriyor. Tamam, sektirmeye de devam edelim bu arada arkadaşlar. Hiçbir şekilde unutmadan sektirmeye de devam edelim. Çok güzel. Şimdi yirmi dört K kazanma, yani yirmi dört K win yapmamız lazım. Abi her zıpladığımda zaten iki üç K win geliyor ya. Hemen yaparız. Bu arada oyunda rebirth de var arkadaşlar ama eğer petlerin gidecekse rebirth yapmayı düşünmüyorum. Ama param falan gidecekse rebirth yapabiliriz. Çünkü Allah çok iyi petler çıktı. Bunları kaybetmek hiç istemem ya. Gerçekten güzel petler geldi. Bu arada konuşurken yirmi beş K'yı zaten biriktirdik. Şimdi hemen gidelim şuradan yirmi beş binimize. Bir tane daha güç alalım. Bir şey diyeceğim, şuradaki petler gerçekten gerek yok mu bunlara ya? Bir bakayım. Yani dört binlik var da bunlar ne verebilir ki ya? Bilmiyorum, belki deneyebiliriz. Zaten yeni bölgeye geçeceğiz. Rebirth'e hemen bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Rebirth'te ne varmış? yüzde elli daha fazla güç kazanıyoruz Rebirth attığımızda. Ve e, Rebirth için on milyon mu? on milyon güç yapmam gerekiyor. E, şu an benim on beş binim var. Yani çok azım var. Yani eğer petler gitmiyorsa belki ikinci bölümlerde falan başka haritalarda Rebirth atabiliriz ama şu an atmayı gerçekten düşünmüyorum. Bu arada bir şey diyeceğim. Biz yine rekor kırmışız. Kırmızıya geliyorduk, artık mora geliyoruz. Winimiz de yükseldikçe sanırsam arkadaşlar daha yükseğe izleyebiliyoruz artık. Ve yeni bölgeye de geçtik ve artık güzel bir haberim var. Çünkü sanırsam artık şurayı maksimum yapıyoruz, bakalım bir. Aynen, maksimum yaptık ve artık yüzde iki yüz elli boostumuzu da aldık. Bunun sayesinde gücümüz aşırı fazla artıyor. Oo, top parlıyor bakın, top parlıyor. Çok güzel oldu bu be. Bir şey diyeceğim, bu parlıyorsa sanırsam artık bayağı güçlendik ya. Şimdi bir uçalım bakalım nereye kadar uçabiliyoruz. Haydi bismillah. Yeşile kadar geldik. Çok az kaldı. Artık yeni bölgeye geçebileceğiz. Bulut bölgesine geçeceğiz. Ve arkadaşlar hazır mısınız? Artık galiba bitiriyoruz ve kırmızıya da basketimizi atıp yukarı çıkıyoruz. Yeni seviye, bulutlar seviyesi açıldı. Ve oha, buradaki yumurtalar niye bu kadar pahalı ya? üç yüz yetmiş taneymiş ya. Vallahi bayağı pahalıymış. Şu upgrade'lere de bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Hemen yeni bölgedeki upgrade'lerimiz bir nokta on yedi milyon mu? Yok artık. Çok pahalı. Hemen şuradaki sandığımızı da alalım. Bu da bize upgrade verecek bayağı bir, gayet güzel. Şimdi oyunun mantığı basit bir şey arkadaşlar. Şuradaki gücü böyle biriktiriyoruz ve bu döngüyü her atlattığımızda şuradan bir tane şeyi, şuradan bir tane renk daha yukarıya basket atabiliyoruz bu sayede. Bu bayağı güzel bir teknikmiş. Fakat petleri bayağı merak ediyorum. Şimdi şu üç yüz yirmi beş K'lık petimizi bir tane açmak istiyorum. Bakalım ne geliyor. Umarım böyle sıradan falan gelmez de en iyilerden gelir. Allah'ım ya, sıradan geldi. Neyse bir bakalım bunun gücü neymiş. bir kırk altı. Abi bizim kutudan çıkarttığımız petler bile hala bundan çok daha güçlü ya. Ben en iyisi hemen şuradan bir güç yapayım arkadaşlar. Paramızı güce harcayalım bir tane. Tamam, bir sonraki sekiz milyon zaten. Şimdi merak ettim bir konuda, şuradan bir zıplamada kaç para kazanacağız? dokuz yüz bini bir nokta yirmi dört milyon oldu. Oha. Bakın ikinci seviyeye bile bu kadar fazla para veriyorsa çok iyi ya. Bir anda zengin olacağız. Ve sanırsam buradaki petler artık bize çok daha fazla güç verecek arkadaşlar. Çünkü yani en kötü pet bile diğerlerine yakalamıştı. Mesela şimdi hemen bir deneyelim. Şuradan ikinci yumurtayı açmak istiyorum. Cidden bayağı heyecanlıyım. Umarım güzel bir şey çıkar da bu bizi bayağı fazla öne geçirir ya. Hemen deniyoruz. Bulutlar iki ve efsaneviye geldi. Buz ejderhası. İşte bu be. İşte bunu istiyordum. yüzde beşlik pet geldi ve gücü iki nokta üç. En iyisi neredeyse ya. Çok güzel. Bu bizim için bayağı güzel oldu. Artık paramızı birazcık da petlerden ziyade güç harcamaya harcayabiliriz ve artık bir seviye zıplıyoruz. Çok güzel. Şimdi hemen şundan iki tane açmak istiyorum arkadaşlar. Zaten şu anda iki tane pet için yerim var. Bu yeni petlerden en azından. Umarım iki tane güzel gelir de iki tane efsanevi gelirse ne güzel olur değil mi? Tamam, sıradan geldi. Abartmaya gerek yok. Tamam, yüzde elli ikili geldi.
Şimdi bir tane daha açıyorum. Bu da paramı bitiriyor. Ve umarım güzel gelir. Oha, Ender geldi, güzel. Şimdi bir bakalım bunların güçlerine, en iyiler mi? Hmm. Ulan sadece buz ejderhası var ve bu işte bu buz ejderhası bir altmış dörtmüş lan, o kadar da iyi değil mi? Ya diğerleri de çok kötü ya. Bir tane şundan çıktı. Bu da bir elli sekiz, diğeri de şu zaten galiba. Bu da bir altmış ya arkadaşlar, cidden girdiğimiz kodlar sayesinde kazandığımız şeyler bile daha yüksek ya. Biz en iyisi paramızı güce harcayalım. Buradaki petler çünkü çok iyi değil. Yani en iyi petleri açtım sonuçta. Ve yine de diğer petlerimi geçemedi. Sadece efsanevi ve mistikler falan çıkması lazım ki diğer petlerimizi geçebilelim. Bu arada Rebirth için biriktirdiğimiz para da gayet güzel güzel yükseliyor. yüzde yedi Rebirth'ı biriktirmişiz bile şimdiden. Şuradan bir tane daha şunu alalım. elli yedi milyon mu? Yok artık. Ulan baya pahalı ya. Arkadaşlar ikinci bölge gerçekten bitmek bilmiyor. İnanılmaz zor yapmışlar ya. Vallahi çok zor yapmışlar ya. Ya sabahtan beri uğraşıyor ve daha hala bir sürü önümüzde renk var ve bu renkler içinde şu sonraki döngüleri sürekli arttırmamız gerekiyor. Şu anda paraya ihtiyacım yok çok, sadece e, sanırsam bir iki tane daha upgrade kaldı. O upgrade'leri yapmak için para biriktirmeye çalışıyorum. O yüzden zıplıyorum. Ya, yoksa şu anda basket atmamızın hiçbir anlamı yok yani. Sadece para kazanabilmek için atıyorum. E, yumurtaları da açmamıza gerek yok. Çünkü petlerimiz zaten bu bölgenin de en iyi petleri. Yumurtaya da para harcamıyoruz. Sadece upgrade'e para harcayacağız. Bir de çok fazla güç lazım bize ya. Mesela şuradaki şeyleri topladığımızda da güçler baya güzel artıyor bu arada. Bakın dokuz milyonu var. Şunları hemen bir topluyorum. Direkt on milyona aşırı yaklaşıyor. Bunlar baya etkili oluyor. O yüzden bunları da toplayabiliriz. Fakat benim bunları toplamamamdaki tek sebep birazcık daha hızlı hızlı para kazanabilmek. O yüzden sürekli basket atmaya çalışıyorum. Ki şunları maksimum yapalım. Hatta bir tane kalmış. Tamam, bir tane daha sonra altı yüz milyon zaten o da. Ondan sonra direkt sadece bunları toplamamız gerekecek. Tamam, sonraki bölgeye de zıplayabiliyoruz artık. Güzel, morları zıplayabiliyoruz. Gayet iyi. altı yüz, bu arada kaç para geldi lan? beş yüz yirmi beş milyondu. beş yüz elli yedi milyon oldu. Oha arkadaşlar yirmi beş milyon geliyor her zıplamada. Ama dediğim gibi para şu anda ihtiyacımız olmadığı için bunun pek bir önemi yok. Sadece şimdi altı yüz yedi milyon olur mu acaba? Evet, şimdi artık son upgrade'i de alıyorum ve artık zıplamama gerek yok. Şunu da aldım ve tamam, şu anda maksimum oldu. Sadece şunları toplayacağım ve sürekli döngü için, yani şu yukarıdaki döngünün dolmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Bunun en az bir dört beş seviye daha yükselmesi gerekiyor. Bu arada rebirth yapabiliyoruz artık. Oha, rebirth şeyi gelmiş. Acaba yapsak mı ya? Vallahi birazcık korkutmadı değil ama rebirth de yani gerekiyor arkadaşlar. yüzde elli daha fazla win veriyor. Yani daha doğrusu yüzde elli daha fazla güç veriyor bize arkadaşlar. Şu anda her toplamda mesela elli beş k geliyor bunlardan. Ama yüz on k gelecek rebirth yaparsak. Bir dakika, şimdi yeni bölgeye bir geçeyim, ondan sonra rebirth yapmayı deneyeceğim. Umarım petler gitmiyordur. Petler gitmiyorsa eğer gerçekten hiçbir sorun yok. Çünkü direkt hızlı bir şekilde kasabilirim. Yani ilk haritaya düşebilirim. Önemli değil. Tek amacım şu anda petlerime gitmemesi rebirth için. Bu arada kaç bölge kalmış? iki, dört, beş bölge daha kalmış. Tamam, gayet güzel. Ve arkadaşlar hazır mısınız? Açılsın. Üçlü geliyor ve üçlük geldi. Sonunda yeni bölge geldik. Uzaya mı geldik? Evet, uzaya, Ay'a geldik lan galiba. Oha çok iyi be. Burada tabii ki de kasılmaya devam edeceğiz. Şimdi şuradaki upgrade'lere bir bakalım kaç paraymış arkadaşlar. Şu anda beş milyar param var zaten. Ve üç milyar, tamam güzel. Mesela şunu alabiliyoruz. Peki petlere bir bakmak istiyorum. sekiz milyar mı? Oha birazcık pahalıymış. Peki burada her atladığımda acaba şimdi buraya atlayabiliyorum. Kaç para geliyor? Oo çok iyi para geliyor.
Burada güzel petler açabilirim baya fazla. Şimdi arkadaşlar bu oyun rebirth yapmadan bitirmek imkansız. Yani cidden imkansız. O yüzden rebirth kesinlikle yapmamız gerekiyor. Ama petler gidiyor mu onu bir öğrenmem lazım. Eğer petler gitmiyorsa şuradan üç dört tane en iyi petlerden, mesela bunlardan uzay direkt geldi. Efsanevi pet ve yüzde kaç? Yüzde otuz sekizmiş gerçi ya. Çok da iyi değilmiş galiba. Uzay direkt iki nokta sıfır beş veriyor. Yani diğerlerine göre gayet iyi. Eğer bu uzay direkten mesela bir tane daha çıkarttığımda şu anda en iyi petlerim olmuş oluyor. Yine bu haritadaki. Tabi efsanevi falan çıkmazsa yüzde birliklerde falan. Ben ne yapıyorum oğlum? Dur dur dur. Benim şuradan zıplayıp para kasmam lazım. Hemen zıpladım, para kastım. Bir tane daha zıpladım, bir daha kastım. Bir daha zıplıyorum. Hemen bir sekiz milyar olsun ve oldu. Tamam abi, şimdi artık hemen şu petten açabilirim. Ya abi şu yüzde birliklerden gelmesi lazım. Yüzde birlikler falan. Şu yüzde dörtlük ve yüzde sıfır nokta bir abi ya. Bu da çok zormuş. Eğer onlardan gelirse işte. Abi geldi mi lan? Mistik geldi. Yüzde dörtlük geldi. Bunun gücü ne? iki nokta bir. Ya çok da fazla değilmiş ya. Şunun iki nokta sıfır beşti, bu da iki nokta bir. İnanılmaz değilmiş ya. Şu benim zaten iki nokta üçlük petim var. Tamam, daha iyi pet çıkmayacak zaten. O yüzden burada daha fazla para harcamamıza gerek yok. Ee, paramızı direkt şu güçlere yatırmak istiyorum. Fakat şöyle bir durum var. Benim rebirth atmam lazım arkadaşlar. Şu uzay sandığını ben bir alayım, tamam mı? Direkt yeni bölge için yetiyor mu şu anda mesela? Bakayım bir şuraya zıpladığımda yetiyor mu? Yetmiyor. Çok az kaldı. Tamam arkadaşlar, ben bir rebirth yapmak istiyorum. Rebirth'ler nerede? Dünya bölgesinde galiba. Ben bir dünya bölgesine gideyim. Abi umarım petlerim gitmiyordur ya. Petlerim gidiyorsa birazcık sıkıntı. Ama petlerim gidiyorsa bayağı iyi arkadaşlar. Zaten rebirth yapmadan hiçbir şey yapamıyoruz. Buralara da yazmamışlar ki ya. Tamam arkadaşlar, hazır mısınız? Rebirth yaptım. Heh, bir dakika, burada yazıyor. Diyor ki bütün winlerim ve bütün gücün resetlenir diyor. Upgrade'lerin de resetlenir diyor. Ama arkadaşlar petlerim resetlenmiyor galiba. Bunu yapmam şart. Ve tamam, gücüm sıfırlandı. Gayet güzel ama tabii ki de petlerim olduğu için bir şey diyeceğim. Şu an dünya bölgesindeyiz değil mi? Ne kadar çabuk uzay bölgesine uçabiliriz? İnanılmaz hızlı bir şekilde uçabiliriz. Petlerim duruyor mu? Aynen öyle. Ben az önceki seviyeye hemen gelip geliyorum o zaman.
A few moments later.
Esersem artık yeni bölgeye geçebiliyoruz arkadaşlar. Fakat ben burada gücü almadım ya. Bakayım bir, aynen yeni bölgeye geçiyoruz ama ben burada gücü almadım. O yüzden hemen gücü almam gerekiyor. Bir saniye, şuradan gücü alıp hemen gelmem lazım. Evet, dünyaya geldik. Şuradan markete şu gücü bir alayım. Abi yemin ederim aşırı hızlı kasılıyoruz arkadaşlar. Çok hızlı kasılıyoruz hem de. Yani petlere de para harcamıyoruz zaten. Sadece güçleri alıyoruz ve enerji topluyoruz. Artık yüzde elli daha fazla enerjimiz geldiği için. Yani rebirth işi bayağı iyi oldu. Fakat ee, yani rebirth geldikçe yapmam gerekiyor bunu. Ve sanıyorum şu anda artık uzay bölgesine geldim. Aynen öyle. Ve uzay bölgesi hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Merhaba, selamlar selamlar. Şimdi şöyle bir şey var. Burada güçleri satın almamız gerekiyor. Zaten buradaki petleri de almayacağız. Çünkü bizim petlerimiz hala iyi. Bu güçlerden burayı fullüyor muyduk acaba ya? En son rebirth attığımda burayı fulllemiştim galiba arkadaşlar. Fakat en üst bölgeye çıkamamıştım diye öyle hatırlıyorum. Şimdi bakalım ne kadar para veriyor. Abi inanılmaz fazla para veriyor. Tamam, buradaki güçleri direkt fulllerim ben. Bu güçler bu arada daha fazla ee, bunları winlerle alıyoruz arkadaşlar, bu güçleri bildiğiniz gibi ve bunlar bize şu kırmızı güçlerden daha fazla kazanmamızı sağlıyor. Yani baya güzel. Şimdi arkadaşlar şunu da aldığımda artık Rebirth'ten önceki halimle aynı seviyedeyim şu anda. Şu an an itibariyle aynı seviyedeyim Rebirth'ten önceki seviyeyle. Orada her tıklama başına elli beş bin geliyordu arkadaşlar. Bakın şimdi her tıklama başına bir nokta kırk dört milyon geliyor. Abi inanılmaz fazla ya. Yani o yüzden Rebirth aşırı iyi bir şey arkadaşlar.
Şu anda zaten rebirth'üm tekrar doldu. Ben o yüzden tekrar rebirth atacağım. Biliyorum son bir bölge kaldı, farkındayım ama rebirth atmak zorundayım arkadaşlar. Rebirth aşırı önemliymiş. Hemen şuradan gidelim. İkinci rebirth'ümüzü atalım. Bu arada şu anda sunucuda ikinciyim ve birincide sadece bir tane rebirth var. Benim ikinci, ikinci rebirth'üm şu anda hayırlı uğurlu olsun. Ee, o yüzden muhtemelen o adamı geçebileceğim ya.
Five minutes later.
Ve arkadaşlar kısa bir süre içinde yine aynı bölgeye geldik. Şimdi şuradan hemen bir tane daha yükseltmemizi alıyoruz. Şimdi yükseltmeleri gördüğünüz gibi bitirdim. Yine az önceki rebirth atmadan önceki aynı seviyeye geldik ve orada bir nokta dört milyon kazanıyorduk her tıklama başına. Bakalım şimdi tıklama başına on iki milyon mu? Abi inanılmaz iyi. on iki milyon kazanıyoruz. Rebirth'ler aşırı işe yarıyor. Zaten kısa bir süre içinde buraya tekrardan gelebiliyorsunuz. Fakat şöyle bir sorun var. Benim rebirth'üm gene doldu. Öyle. Yeterli rebirth ata ata valla. Yeterli valla, rebirth ata ata içim dışım rebirth oldu arkadaşlar. Artık rebirth atmak istemiyorum. Yani videodan sonunda muhtemelen yine rebirth atacağım. Çünkü rebirth aşırı işe yarıyor. Rebirth atmadan bu oyun bitmez. Ama şu anda rebirth atmamıza gerek yok. Artık son bölgeye doğru ilerliyoruz ve aşırı az kaldı. Şuralarda yeni yeni bölgeler çıkmaya başlamış abi. Bu ne? Yeni bir tane daha harita var galiba bu oyundan sonra. Muhtemelen bu harita bittikten sonra yeni bir tane harita var. Ben en iyisi şurayı hemen bir bitirmem lazım arkadaşlar. Ve son bölgeyi artık görmemiz gerekiyor. E ben son bölgeye doğru kasarken arkadaşlar sonuçta bayağı fazla emek veriyorum. O zaman siz de bir videoyu beğenin ve abone olun. Ve sanırım artık LeBron James olma zamanı geldi. Hazır mısınız? Artık bu bölgeden de kurtuluyoruz. Oha, güneş doldu. Ne oluyor lan? Ve buraya da vurdum ve oha, son bölge cennet bölgesi mi? Yok artık, bura nereymiş be? Oha, öyle bir şey diyeceğim. Bura güzele benziyor baya. Buradaki petler de güzel olabilir. Şuna bakalım, bir buçuk T mi? Bende otuz yedi T var kanka. Ver şunu ya, ver şunu ya. Oha, bir şey diyeceğim. Buna da param yetmiyor mu lan benim? Buna da yetiyor param. E bir şey diyeceğim, benim buna da param yetiyor. Buna da yeter. Buna da. Oha, maksimum yaptım. Oo, bir nokta yedi milyar geliyor arkadaşlar tıklama başına. Yok artık, ne yaptık lan biz? Oha, direkt yeni. Oha arkadaşlar valla bir şey diyeyim mi? Burayı bile bitirebilirim hemen ben. Abi inanılmaz güçlü olmuş bizim karakterimiz. Bu ne böyle ya? Evet, şunlara bakalım. kırk yedi T. Tamam, biz zaten bir atlamada arkadaşlar elli T'ye yakın para kasıyoruz. Bakalım buradaki petlerin güçleri nasılmış. Bunlara da bakmadan gerçekten ayıp olur yani. Ve Önder çıktı, üç kafalı yüzde elli yediymiş zaten. Bir bakalım gücüne. iki nokta dört x sonunda be. Şu bizim petleri artık geçebilen bir petimiz oldu. Bence baya güzel ama daha yeni bir tane de harita var arkadaşlar. Yani burayı bitirdiğimizde muhtemelen yeni bir tane daha haritaya geçeceğiz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Burada bitiriyoruz arkadaşlar. Eğer bunun gibi videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenerek ve abone olarak bunu bana gösterebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.